Evet arkadaşlar, beklediğiniz o saatlerde, o anda bugün sizlerle bana bir ve S yapıyoruz ama bana bir ben bulamadım. Şöyle bir göstereyim, şu an yemek sepetinde arkadaşlar. Bana bir bulamadım. Bana bir hatta şuraya şurada yazıyor. Gördüğünüz gibi Metlos var, hatta cepte şok var. Yani arkadaşlar demek istediğim ben şu an bana bir bulamadım. Ama bulanlar yazsa şu an ben dövmemiş olabilirim. Abi onlukmuş lan bu. Evet arkadaşlar, evet. Bana bir bulamadım. Bugünlük hangisinden yapsak? Ee, bugünlük bence ne yapalım biliyor musunuz? Bugünlük bence ha Getir versus arkadaşlar. Ee, A yüz bir kapıda yapalım. Getir versus A yüz bir kapıda. E arkadaşlar e, ilk önce A yüz bir kapıdadan başlayalım. Gördüğünüz gibi kapak fotoğrafını görüyorsunuz. A yüz bir A nokta yüzünü görüyorsunuz A yüz bir kapıda ve bir sepetin kapıya doğru gittiğini görüyorsunuz. Evet, yani kapağı inceliyoruz. Güzel. Bir de benim en sevdiğim renklerdi mavi renginde. Şu anlık e, e, evet, bir de Detil'in etiketine bakalım. Bana bir baktık. Şuraya. Ha, Detil yazdım. Ay güncelleme dermiş. Gerçi ben bunu güncellememişim. Bekle. Güncelleyeyim. Ve bunun etiketi de böyle. Bence güzel. Siz de kendi yorumunuzu yazmayı unutmayın. E arkadaşlar şu anlık bana bir puanım on üzerinden on, e, ya on da on üzerinden on nasıl yapabilirim? D T'de onun on, on bir veriyorum D T'de. Şu an biraz yükseğinde D T. Bu arada D T dermişken D T güncelleyeyim, güncelleme dermiş, güncellememişim ben. E, güncellemeyi inceliyorum diye bir video çekmiştim. E şimdi A yüz birli kapıda geçiyoruz.
A yüz bir kapıda geçmeden önce e, şarjımızı takalım. Videodayken de şarjım bitmesi. Ha. İki fotoğraf inceleme. İki. Bakın bu fotoğrafı bu şekilde ilk başta. Şimdi içindekiler kısmı nasıl şeyler var kısmı, evet. Şu an e, A yüz birde e, bak böyle bir fotoğraf olmuş şeyinde ama bu bizim buraya getiriyor mu bilmiyorum. Ama A yüz bir bizim buraya yakın. Ama nedense biz annem buraya getirmiyor diyor yani. Bu da burada gıda ürünleri, kahvaltı falan filan onlar var. Bunların aynısı bu arada Getir'de de var bildiğiniz üzere. Evet, şu an A yüz bir kapıda puanım yirmi. Şimdi ise Getir'e geçiyoruz. Evet, Getir'e geçtik. Benim Getir'im dün çallanmış. Bu arada kanalımıza abone like atmayı unutmayın. Hemen bunun özelliklerine geçelim. Dakikalar içinde Getir bir mutluluk yani benim için arkadaşlar. Buradan okudum bu arada bu kısmı. Evet, bakın burada bin, ne yazıyor? Binlerce ürün ve yemeği olduğu yerle getirelim. Öyle yapıyorlar. Zaten ve arkadaşlar sudan simide deşandan bebek besin ihtiyacın olan ne varsa sepete ekliyoruz. Ve ayrıca getir yemekli fotoğrafına bakarak yemeğini seç diyor. Kredi kart Kredi kartınla hızlı ve güvenli öde. Özelliği var zaten. Dedim siparişim delişini haritadan canlı takip et. Bunun özelliği, bu özelliği ve teslimat sonrası kuryeni puanla yorumlarını paylaş. Aa, puanlayabiliyormuşuz. Bak ben bunu bilmiyorum. Güncellemeyle beraber dermiş olabilir arkadaşlar. Ben bunu sevdim. Mesela ben bir kurye olsam ve o bana puan verse iyi olur yani. Evet arkadaşlar, e, e, Getir'e puanım altmış. Evet arkadaşlar, bu yarışmanın kazananı Detil oluyor. Bu özellikleriyle. Böyle özelliklerini yüklemediğim için göremedim. Çünkü yüklenir mi bilmiyorum arkadaşlar. Bir de onu da şey yapmak için şimdi arkadaşlar onun, ona da hesap açmak lazım. Bir de bu en baştan açılıyor. Üçten altmış üç yapıyorum puanımı ve bu yarışmanın kazananını Detil yapıyorum ve poşetine de bir bakalım. Uf, poşet efsane. Bu arada hayatta da böyle ama altında birkaç şey daha yazıyor. Yani onları sığdıramamışlar. Evet. Orasını anlıyorum ve kıyafet gerçekten güzel. Bana de böyle bir şey olsa olur. O saçı ben de deneyeyim mi lan? Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.